Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bağıra bağıra girdim videoya. <laughs> Hala mikrofonum gelmedi. Mikrofonu bekliyorum. Lütfen o zamana kadar sizden bir ricam. Telefonunuzun ya da bilgisayarınızın ya da televizyonunuzun sesini bir süre daha açık tutuyor olmanız. Gerçekten sabrınız tükendi biliyorum. Ama mikrofonumuz geliyor. Tamam, seste artık bir sıkıntı olmayacak inşallah. Bugün hep beraber ne yapıyor olacağız diye merak ediyorsanız zaten başlıktan çoktan görmüş olmanız gerekiyor. Bir eril dişil açılımı yapacağız ve karşılıklı konuşturma olacak. Çünkü en sevdiğim şey bu. Çünkü özellikle insanlar sessizken kendini güvende hissettiği için konuşmamayı tercih ediyorlar. Yani daha çok üzüldüğümüz, kırıldığımız ya da çekindiğimiz noktalarda tütsümüz yanmıyor. Bir saniye. Üzüldüğümüz, kırıldığımız ve çekindiğimiz noktalarda sessiz kalmayı, birbirimize net şeyler ifade etmemeyi tercih ediyoruz. Yani özellikle de kırıldıysak zaten geri durmayı tercih ediyoruz diyebiliriz. Bu yüzden karşılıklı konuşturma açılımlarını seviyorum. Ve hep beraber bugün böyle bir açılım gerçekleştiriyor olacağız. Ama öncesinde eril enerjinin ve dişil enerjilerinin Katina destesinde hangi enerjiye tekamül ettiklerini merak ettim. Biliyorsunuz uzun zamandır bunu yapmıyorum. Uzun <laughs> zamandır takip edenler varsa bilir. Bakalım eril enerji ve dişil enerji bize hangi enerjilerle gelecekler ve ne söyleyecekler. Bu arada çok sorulan bir şey daha. Eril enerji ve dişil enerji erkek ve kadın mı oluyor? Şimdi ilişki içerisinde bu değişir. Normalde evet, eril enerji erkektir ve dişil enerji kadın enerjisidir. Yani genel olarak böyledir. Normalde dediğim öyle değil. Yani eşcinsel olanlar da vardır burada. Enerjileri kendiniz bilebilirsiniz. Hangi taraf dişile, hangi taraf eril enerjiye tekamül ediyor ama genelde kadın ve erkek olarak eşitlenir bunlar. Öyle söyleyeyim. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim hemen. Tarot eğitimi için almak isteyenler mesela yazıyorlar. Tarot nasıl öğrenebilirim? Kimden eğitim aldınız? Ben eğitim almadım. 3-4 yıl boyunca kendi kendime eğittim bu konuda. Hala daha eğitmeye devam ediyorum ve bir şeyler öğrenmeye devam ediyorum. Bu yüzden eğitim vermiyorum ve önerebileceğim biri de yok. Yani böyle birini de tanımıyorum. Onu size söylemek istedim böyle. Ve bir bakalım. Şimdi dişi enerjiyi sol tarafa almış olmam gerekiyor. Ve bakalım hangi enerjiyi verecek bize. Dastar. Hoş geldin Dastar. Ve eril enerjiye de bakalım. Hangi enerjide gelecek? Dare. Yani güzel bir ikili bu. Hatta ikilinin şöyle söyleyeyim, simgeleri aynı. Eş olabilirler ya da ruh ikizi olabilirler gibi geldi bana bu ikili, eril ve dişil enerjiler burada. Dişi enerji çalışkan bir kadını temsil ediyor bize enerjisel anlamda. Biraz bekleyen bir kadını da anlatır. Ama ben size şöyle söyleyeyim, yorulmak bilmeden çalışan bir kadındır. Arkadaşlıkları biraz çıkar ilişkisine dayanabilir. Onu söyleyeyim ama yine de güzel bir arkadaşlığı ve çalışkan bir yapısı vardır. Yani çok da şey bir kadın değildir böyle, hani Kötü enerjiler barındıran bir kadın değildir açıkçası. Her ne kadar biraz çıkarcı olsa da enerjisel anlamda. Darı'ya baktığımızda da cesur bir adam görüyoruz burada. Cesur bir erkek aslında, girişimci ve maddi, nasıl desem, maddiyata da biraz odaklı olduğunu düşünüyorum ben şu an eril enerjinin kendisinin. Ve o da çalışkan bir beyefendidir. Aynı zamanda burada Darı için şunu da, yani eril enerji için şunu da eklemek istiyorum. Ailesine düşkün yapısı olabilir bu eril enerjinin. Yani enerjilerimiz bu şekilde. Ben kaldıracağım enerjileri. Zaten anladığınız Dastar ve Darı enerjisine geliyor kendileri. Buranın üstüne çok durmayacağım. Katine kullanmayacağım. Çünkü bu bir konuşturma açılımı olacak. Ve klasik destemden devam ediyorum. Sol tarafı dişilerle açtık. O yüzden dişilerle başlayacağım. Ve karşılıklı olarak olacak yorumumuz. Sırayla değil de karşılıklı olarak gidecek. Tamam mı? Dişi enerjilerle bir başlayalım bakalım. Dişi enerji ne der? Eril enerji ne söyler? Dişile ve erile karşılıklı olarak ne konuşurlarmış bu ikili? Değnek altılısı, para üçlüsü, kupa dörtlüsü. Dişi enerji diyor ki ben şu an şahlandım gidiyorum. Yani dişi enerji güzel bir enerjide geldi. Şu an biraz kendi işime, gücüme odaklıyım. Aşk konularını, duygusal konuları biraz kendim için geri plana attığım bir dönem içindeyim. Yani Eril'e bir şey söylemek istiyorum ama ben Eril'in beni kaçırdığını, yani bizim o Eril'le beraber bir şansımız vardı ve bunu kaçırdığımızı düşünüyorum. Bir yerde hala bir şansımız olduğunu biliyorum ama bunu göremeyecek kadar sabrım tükendi. Şu an hayatımdaki başka zaferlerle meşgulüm ve bir işbirliği içindeyim aslında. Bakın burada para, yani değnek, para ve kupa verdi. Duygusal anlamda bir şeyleri göremiyor. Biraz dişi enerjide şöyle bir şey de var. Hani kendisini kapatmış olabilir. Çünkü kendisine sunulan yukarıdan bir kupa varken kendisine önündeki boş kupalara dikmiş biraz dişi enerji. Yani bunu söylüyor ama bu şansı hala görebilmiş değil. Belki kendi içinde farkında bir fırsatı kaçırdığının. Ama duygusal konulara karamsar baktığını söyleyen bir dişi enerji var karşımızda. Buna rağmen kendi hayatında bazı şeylere şahlanmış olarak yürüdüğünü söylüyor ve bir işbirliği, sanki maddi konularda bir kazanç elde etmek için çabaladığını söylüyor. Kalbimin sesini dinliyorum, hala seni düşünüyorum diyen bir dişi enerji var. Kendime yöneldiğimde evet oradasın ama atamadığım bir durum söz konusu. Aramızdaki bu aldatma konuları, yalan söyleme konularının içinden çıkamıyorum. Aynı zamanda şu an çok fazla ödediğim borç var. Yani kredi almış olabilir dişi enerji burada ya da borç, para dağıtma ya da para vermek zorunda olduğu bir dönem. Bunlar yoksa bile yardım ediyor diyebilirim şu an dişi enerji için. Yani kalbimin sesini evet dinliyorum. Seni düşündüğüm noktalar var. İçime yöneliyorum. O zaman kendimi iyi hissediyorum. Ama bir mesele var ki bu da kılıç yedilisi. Yani aramızda eril enerjiyle aramda olan bir yalan, dolan, ihanet ve aldatma. Bu dördünden bir tanesi var yani eril enerjiyle arasında bundan bahsediyor.
Bu durumdan dolayı ne yapacağımı pek de bilmiyorum. Bu yüzden kendi hayatıma yönelmeyi tercih ediyorum. Çünkü kendi hayatımda adalet istediğim bir dönemdeyim. Yani eril enerji bana bir adaletsizlik yaptı ve ben kendi hayatımda bir adalet arayışı içerisindeyim. Aslında bu yüzden erilden de çok bir hamle beklemiyorum. Çok bir şey beklemiyorum. Kendi kendime bunu yapmaya yöneldim. Biraz daha dediği bir evrede dişi enerji. Eril enerjiyle devam edelim. Denge. Pişmanım. Eril enerji pişman olduğunu söylüyor. Kılıç dörtlüsü bakın. Geceleri rahat uyuyamıyorum. İç huzursuzluğum var yaptığım durumdan, aramızda geçen olaylardan dolayı. Çünkü hayat şu an benim için dengesini kaybetti. Kendi dünyamda dengemi kaybettim ben. Bir denge arayışı içerisindeyim. Bir güzellik sunulacaktı bana. Bunun farkındayım ama çok da ne ileri ne geri adım atabildiğim bir yerdeyim. Bunun yerine yaşadığımız olayları, içine girdiğim durumları düşünüp pişmanlık çekiyorum. Çok fazla düşündüğüm konu var. Hatta bu benim gece uyumamalarıma, yani iç sıkıntılarıma sebep oluyor. Ve çok kararsız kaldım. Evet, bazı durumlara şu an hayır dediğim bir haldeyim. Mesela burada eril enerji şundan bahsediyor. Bir durumdan pişman olmuş ve dişi enerjiye bir hayır diyor. Yani iletişime hayır diyor olabilir, engellemiş olabilir, görüşmeye hayır diyor olabilir, şu an ilişkiye başlamaya hayır diyor olabilir. Bir hayır çekiyor burada eril enerji. Yani mesela sorunuz neydi eril enerjiyi burada özellikle dişiler? Neyse buna şu an hayır diyor. Çünkü kararsızım, pişmanlıklarım var, korkularım var. İkilemde kaldığım çok fazla konu var. Ne iyi benim için doğru, ne benim için yanlış. Bunu bile düşünemediğim bir haldeyim. Gerçekten çok sıkıştım ve bunu aldım. Dediğim gibi çünkü dengemi kaybettim dediği bir halde yani. Hani bir konuşsa da susmuyor. Yani çok üzgün ve berbat bir haldeyim. Şu an kendi hayatıma odaklanamıyorum ben. Ve inanılmaz kararsızlıklarım var. Aslında bir haber bekliyorum ben de bir yerden. Özellikle duygusal anlamda bir haber bekliyorum ama şu an kendime de bunu kapattım yani. Bir yerde blok da var ya. Engellediniz mi birbirinizi mesela? Böyle bir durum da söz konusuymuş gibi konuşuyor. Çok güçlüyüm. Bunlara rağmen güçlü bir duruş sergiliyorum. Yani içimdeki pişmanlıkları dışarıya yansıtmayı seçmiyorum. Özellikle bunu sana göstermek istemiyorum. Çünkü hala egolarım var ve hala kendimi iyi hissetmeme sebep olan insanlar var çevremde. Bir imparator pozisyonundayım hala. Yani bu insan bir patron, bir baba da olabilir. Böyle bir figür de olabilir ama genel olarak ne olursa olsun mesleği, işi, kariyeri ne olursa olsun şundan bahsediyor bize eril enerji. Egoistim işte, param da elimde, pulum da elimde, gösterişli gözükmeyi seviyorum. Şu an hala dışarıdan gösterişli durmayı seviyorum. Bir iletişim isteği var içimde, seninle konuşmak istediğim konular var. Aramızda aslında konuşulması gereken şeyler var. Zaten sana bunları söyleyemediğim için bir pişmanlık duyuyorum. Ve sana Yani seninle konuşmak istiyorum. Bunu düşünüyorum ama ya bakın bunu düşünüyor. Yani bir konuşma isteği düşünüyor ama hala bir adım vermiyor. Yani bu gerçekleşecek olan aramızda bir konuşma var diyor dişi enerji, eril enerji. Konuşmamız gereken bir şeyler var böyle. Hadi konuşalım diyor ama bu adımı ben atmayayım diyor. Bir aniden birdenbire olsun. Hani sihirbazlık yapılsın burada. Biz konuşuyor olalım. Ben de bu kararsızlıktan çıkayım büyücü ama o adımı gerçekleştireceğim. Sana bir mesaj atacağım. Sana bir haber yollayacağım. Senden bir haber bekliyorum ama o haberi ben sana yollayacağım. Çünkü geçmişe göre biraz daha güçsüz kaldım şu an, her ne kadar duruşumu ve pozisyonumu korumaya çalışsam da benim istediğim kendi hayatımda dört dörtlük bir şeyler yaşanması ama şu an bu dört dörtlük şeyleri yaşayamıyorum. Çünkü tamamen dengemi kaybettiğim bir dönem içerisindeyim. Haberleşmeler olsun istiyorum seninle aramızda. Bunun için bir yani bakın büyücü yani hani anlatabiliyor muyum? Büyük bir etki yani bir şey yapacağım. Bir şey hani dedim ya bize sihir istiyor, büyü istiyor, böyle bir anda olsun istiyor. Bunu kendisi yapacak. Bunun düşüncesi içerisinde zaten konuşulmayan durumlardan dolayı da pişman ve daha sonrasında sana bir adım atacağım diyor. Ama bunun biraz daha zamanı olduğunu söyleyen bir eril enerji var burada. Yani sana, dişi enerjime ben duygusal bir şeylerle gitmeyi düşünüyorum. Çünkü aramızda yaşanan durumlardan dolayı pişmanlık duyuyorum ama ikilemde kaldığım bir konu var. Yani ya iki kişi arasında kalmış ya iki durum arasında kalmış bir sıkışıklık hissiyatı var. Ve bunun yanında biraz duruşunu da bozmak istemiyor. Ama bir şey gerçekleştirecek. Bunun planı ve süreci içerisinde şu an kendisi. Çünkü Kupa Prensi, yani İmparatordan Kupa Prensine gördünüz mü? Bir adım atmayı düşünüyorum ama ufak bir şeyler vereceğim sana. Bir iletişim yollayacağım. Bir konuşma gerçekleştireceğim aramızda. Bunun düşüncesi içerisindeyim çünkü gitgide bunu yapmamamız benim kendi içimde daha çok dengemi kaybetmeme ve pişmanlık duymama sebep oldu, dedi eril enerji. Dişilerle devam edelim. Ne söyleyecek? Çünkü şuraya kadar eril evet biraz duygulardan bahsetti, böyle yıpranmış olduğundan falan <laughs> bahsetti de dişi enerji biraz kendi aleminde şu an gibi gözüküyor. Bakalım devam edelim. Değnek beşlisi. Şu an hem çevremle hem seninle bir çatışma hali içerisindeyim. Ayrıca senin çevrenle çatışmaktan, seninle çatışmaktan yoruldum. Kalbimin sesini evet dinliyorum. Seni düşündüğüm zamanlar var. Ama nedense her zaman kendimi bir savaşın içerisindeymişim gibi hissediyorum ve bu mücadeleye hala devam ediyorum. Biraz canımı da yakıyor bu durum. Seni merak ettiğim noktalar var. Eril enerjiyi merak ediyor dişi enerji. Seni merak ediyorum. Biraz bu yüzden de kendi içimde bir iç çatışma halindeyim. Bunu yaşıyorum. Terk etmek zorunda kaldım çünkü bazı şeyleri. Uzaklaşmak zorunda kaldım.
Yani ya burada bir ayrılık yaşanmış, dişi enerji bundan bahsediyor. Dişi enerji burada sırtını dönüp gitmiş olabilir ya da işte ayrılmış bir durum var. Aynı zamanda bakın şehir mesafe farkı da olabilir burada. Yani aranızdaki mesafeler varsa eğer mesela bu ikilinin arasında dişi enerji biraz bu uzaklığı düşünüyor. Özellikle deniz aşırı bir mesafe olabilir mesela bu. İşte ben bu uzaklığı düşünüyorum ve buna rağmen seni merak ediyorum. Çünkü birbirimizi bir şekilde yani yollarımız bir şekilde ayrılıyor. Bu ayrılığın üstesinden nasıl geleceğimi pek bilmiyorum. Benim adım atmaya niyetim yok. Çünkü bana adaletsizlik yapılan konular var ve ben adaleti kendim için sağlamaya çalışıyorum. Bizim bir şansımız, bir fırsatımız olduğunu da biliyorum. Bu en başından beri vardı. Wow. Bu en başından beri vardı ama benim çaba gösterecek tekamülüm kalmadı. Çünkü sürekli bir çatışma hali içerisindeyim. Hem seninle hem çevrenle hem kendi içimde çatışma hali içerisindeyim. Bunun bir bize fırsat olarak sunulması gerekiyordu. Ben aslında bu yüzden biraz uzaklaştım. Bu aramızdaki mesafelere de uzaklığa da çok çözüm olmayan bir durum olarak görmüyorum. Bir fırsatımız olduğunu biliyorum. Bunun farkındayım. Şeytan, kule, aramıza başkalarını aldın. Yani burayı araya başkaları girmiş ya da işte kötü bir enerji girmiş yani. Aramıza giren bir durum var. Aniden bizi yıkıma götürdü. Ben hala bu yıkımın etkisini üzerimden atamadım. Bu durumu düşündüğüm zamanlar var ama seni düşündüğümde o kötü enerjiyi düşünmekten de kendimi alamıyorum. Biraz da aramızdaki uzaklığı düşünmemin sebebi bu. Cinsel bir şeyler hala sana karşı hissediyorum ve seni düşünüyorum. Ama bizi uzak tutan, bizi ayıran bir takım enerjiler var. Eril enerji. Hey uyan, <laughs> göremiyor musun? Yani dişi enerji çok farkında. Yani yaşanan durumun niye olduğunu, kimin yüzünden olduğunu falan bunların hepsini dile getirebiliyor dişi enerji. Anlatabiliyor muyum? Niye aniden bir şeylerin bittiğini, neden uzaklaşıldığını falan. Yani bunların hepsine ayık, uyanık dişi enerji ve farkında. Bunu aslında eril enerjiye söyleme isteği içerisinde. Bak bunlar bunlar var, kötü enerji bunlar bunlar demek istediği bir hal içerisinde olduğunu görüyorum ve kendimi sensizken yalnız da hissediyorum. Her ne kadar bir şeyler yapmaya çalışsam da çünkü seninle hala daha evlilik istiyorum. Seninle hala daha ciddi niyetlerim var ve bunun için bir şansımızın olduğunu da ben biliyorum. O yüzden hala bazı durumları istiyorum ve hayal ediyorum ama aramızda kesinlikle bizim aniden, beni aniden yıkan, aramızdaki durumu aniden yıkan kötü bir enerji var. Bunu sen göremiyorsun eril enerji, ben görebiliyorum diyor dişi enerji.
Para dörtlüsü. Eril enerji diyor ki ben cimrilik yaptım. Biraz cimri biriydim. Ve kendi hayatımda meşguliyetlerim de vardı. Bu yüzden seninle çok fazla ilgilenemedim ama artık sana ufak da olsa bir şeyler vaat etmek ve sunmak istiyorum. Küçük adımlarla sana yaklaşmak istiyorum ama kendi hayatımda da şu an çalıştığım bir dönem içerisindeyim. Bakın zaten dare olarak gelmişti. Ne demiştik? Yani şu an işine gücüne de biraz vermiş olabilir kendi maddiyata. Klasik eril enerji işte. Yani eril enerji biraz maddiyattır, onu söyleyeyim size. Ve para sekizisiyle burada diyor ki yani ben çalışıyorum aslında, şu an bir şeyler inşa ediyorum ama şundan da bahsediyor eril enerji. Bakın burada evet kendi hayatına çalışıyor şu an, çok yoğun bir iş temposu ya da eğitim hayatı varmış gibi gözüküyor, bir şeyleri koşturuyor ama şu an aşk anlamında da sana atacağım adımda da bir aşama katletmeye, böyle mi denir? Kaydetmeye <laughs> çalışıyorum. Çünkü öncesinde ben sana birçok konuda cimrilik ettim. Bazı şeyleri göstermek istemedim. Ve yani kafamı karıştıran başka insanlar da var. Kafam, yani duygusal dünyamda karmaşada olduğum birden fazla konu var. Bu yüzden tam olarak nasıl geleceğimi bilmeyip bunu inşa ettiğim bir evredeyim. İnan bana çok fazla kafa karışıklığım var. Her ne kadar bazı şeylerin planını yapıyor olsam da sonrasında oturup biraz düşünmem ve dinlenmem, bir nefes almam gerekiyor benim de. Buna rağmen aramızdaki tüm durumlara rağmen seni gördüğümde hala bir heyecanlanıyorum. Mesela görüşmeseniz bile sizin hakkınızda düşünüyor yani bu eril enerji. Çünkü söylüyor ki senin çok güzel bir duruşun var. Çok bolluk içindesin, bereket içerisindesin. Aslında dişi enerji kendisini yalnız hissediyor. Yani bu para beşlisi kartı fakirlik ve yalnızlık, garibanlık kartıdır biraz. Dişi enerji kendi içinde kaldığında kendi biraz garibanımsı hissediyor mesela. Estağfurullah öyle değil ama hani siz anladınız dediğim durumu. Ama eril enerji dişiye baktığında böyle bir durumda eser yok. Yani eril enerji bunu göremiyor dişi enerjide. Bunun farkında değil. Eril enerjinin daha bakış açısı şu şekilde: sen zaten maddiyatın yerinde iyi bir konumdasın. Çok daha güzelsin ve gittiğin yere bereket, bolluk da götürebilen bir kadınsın, bir insansın. Ben bunun farkındayım. Senin hakkında bunu düşünüyorum. Zaten bu güzelliğin, bu bollukta oluşum beni harekete geçiriyor ve sana baktı, yani yönüm bir şekilde sana doğru. Kafam bir şekilde sana doğru. Aklım bir şekilde sürekli olarak sana dönüyor. Sürekli senin güzelliğini düşündüğüm bir evredeyim. Ama senden hiç duygu alamıyorum ve duygularından emin değilim. Bana hiçbir şey yansıtmıyorsun. Bu da benim biraz duygusal dünyamda karışmama sebep oluyor. Ve yani bakın iki kişi arasında kalmış olduğunu çok net bir şekilde söylüyor. Çünkü kupa yedilisi de var burada. Aşk anlamında çok kararsız kaldım. Mesela şu da olabilir. İki kişi arasında kalmak derken mesela iki kadın arasında kalmak da olabilir ama aileyle mesela işte dişi enerji arasında kalmak da olabilir. Bir şeyle sizin aranızda dişi enerjinin arasında eril enerji net bir şekilde kalmış. Ve bundan çok fazla bahsediyor. Kafa karışıklığı yaşatan bir durum bu. Diğeri de sizin yani dişi enerjinin erile duygu vermiyor olması ve bundan bahsediyor kendisi. Tamam, dişi enerjiyle devam edelim.
Kılıç Şövalyesi. Şu an ben de aşk hayatında bir şeyleri öğreniyorum. Ve senin adım atmanı bekliyorum. Aramızdaki şeyler, durumlar artık hızlı bir şekilde gerçekleşsin istiyorum. Çünkü ben hiçbir şey yapamam. Eril enerji. Ben senin için bir şey yapamayan bir haldeyim. Çok büyük engellerim yok ama kendimce engellerim var. Bu yüzden ben adım atmayacağım, ben çabalamayacağım ve uğraşmayacağım. Çünkü zaten yapamıyorum. Bunu yapmak için kendimde bu gücü bulamıyorum. Her ne kadar evet hala evlilik düşünsem de bazı şeyleri şu an ben de kendi içimde öğreniyorum ve senden bir adım bekliyorum aslında. Bir görüşme olacak diyor eril enerji. Seninle bir görüşme gerçekleştireceğiz. Çünkü ben seninle görüşmek istiyorum. Mesela özellikle uzun zamandır görüşmediyseniz eril enerjide bir özlem var. Eğer hiç yani eril enerjiyi görmediyseniz de bir görüşme isteyen, bir buluşma planı yapıyor kendisi. Size çünkü duygusal, ya bakın çiçeğini alıp gelmek istiyor. <laughs> Tamam mı? Yani çiçeğimi alıp bir gelmek istiyorum. Seni bir görmek istiyorum. Bir görüşme ya da konuşma ayarlamak istiyorum. Çünkü içimde sana karşı olan bir özlemim var. Ama biliyorsun ben biraz da işte geleneklere bağlı bir insanım. Bazı durumlara bağlı bir insanım. Ve aramızdaki o farklılığı da düşünüyorum. Yani benim de kendi kafamda engellerim var. Buna rağmen senin elin kolun bağlı olsa da, çok da bir adım atmaya niyetin olmasa da bir görüşme gerçekleştireceğiz. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Tamam. Yani durumlar bu şekilde. Eril bunları söylemek istermiş. Dişil bunları söylemek istermiş. Şu an enerjilerde gördüğümüz üzere eril biraz daha atak, dişi böyle biraz daha nasıl desem ne yapacağını bilmeyen ve hala bir şeyleri anlamaya çalışan, anlamıyla uğraşan. Hani dedik ki bir farkındalık var. Bununla uğraşan bir enerjide. Genel olarak bu şekilde. Ama ben şu destemi de kullanacağım. Neden şimdi bu destemi kullanacağım? Çünkü enerjilere baktığımızda bir Dastar ve Dare aldık. Yani bunlar bu ikilinin ruh ikizi olma olasılıkları çok yüksek. Bir eş olmaları da çok yüksek. O yüzden bu kartlardan da biraz bizi desteklemeleri için yardım rica ediyorum. Alt alta çekelim. Eril enerji ne söylemek ister? Biraz daha duygusaldır bu kartlar. Biraz daha duygu verir. Hani en derinlerinde, en içlerinde birbirlerine bu ikili ne söylemek ister diye şöyle bir bakalım. Dişi enerji ve eril enerji. İki kart geldi. İkişer ikişer atıyor. Eril enerji.
Tamam. Dişil enerji diyor ki neler yaptığını bilmek için seni izledim, seni stalkladım. Yani zaten merak ediyordu. Dişil enerjide bir merak vardı. Seni stalkladım, sana baktım. Çünkü hala beni heyecanlandırıyorsun. Ve senden uzak durmak, yalan söylemek, duygularımı belli etmemek gerçek olanı yansıtmaktan daha kolaydı. Şimdi kendi hayatımda daha iyi bir yerlerdeyim aslında ama birlikte paylaştığımız güzel zamanları hala hatırlıyorum. Ve sana söyleyecek kelimeleri şu an bulamıyorum. Şimdi bu ne demek? İşte bir adım atamıyorum. Ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Nasıl yaklaşacağımı bilmiyorum. Eril enerji diyor ki son zamanlarda senin hakkında oldukça fazla düşündüm. Beni olduğum gibi kabul eder misin? Çünkü değiştiremediğim bir takım yönlerim var. Güçlü birisi olarak gözüküyorsun. Bakın ya az önceki kupa dokuzlusu, yok kupa dokuzlusu değildi. Pardon, para dokuzlusu, yani gördüğü şeklinden bahsediyor. Bu kadar güçlü gözükmen beni büyülüyor ve aynı zamanda da korkutuyor. Ve sessizken kendimi daha güvende hissediyordum. Biraz daha beni anlamana ihtiyacım var. Şimdi sana sarılmak mükemmel olurdu. Ne diyor? Özledim. Tamam mı? Yani bir şekilde birbirine yaklaşan ve yüksek enerjilerde olduğunu görüyorum. Bu sizin hikayenizse mesela, hani az çok uyumlandıysa, uyduysa, çünkü konuştururken de biraz neler yaşadıklarından bahsettik bu ikilinin ve bu sizin hikayenize uyuyorsa rezone olmuşsunuz demektir ve bu gerçekten sizin için özel bir açılım kadar değerlidir. Onu söyleyeyim. O yüzden sizinle uyduysa buraya kadar izlediğinizi düşünüyorum. Lütfen alın ve kabul edin. Çünkü güzel bir açılım oldu. En azından neler olduğunu anlamış oldunuz diyebiliriz. Açılımımız bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir ve umarım rezone olabilmişsinizdir. Çünkü birazcık faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Eğer özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ve eğer rezone olduysak bana abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.